Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, ben Güzel ve Connect More, yani komşunu patakla oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Değişik bir enteresan bir oyun. Hemen başlayalım. Bakalım şuradan da televizyon sesini kapatayım bir saniye. Hah, tamam. Şimdi böyle bakıyoruz bir saniye. Açalım birazcık sesi. Facecam çekiyorum hani böyle yüzü ifade ederim ne olacak tarzında. Skip. Atlayalım da. otuz iki tane bir şey bulacakmışız. İşte bu komşumuz arkadaşlar. Bunu dövmeye çalışıyoruz. Bakalım buna basınca ne oluyormuş. Buna basacağız galiba. Hmm. Bastık. Bu arada arkadaşlar kan içeriği çok fazla kan içeriği dayanamıyorsunuz. Videoyu izlemenizi tercih etmem. Ne dedi şimdi? Ha, silah, silahımı çağıracak lan. Bunda kan içermedi ya. İlk defa oynuyorum oyunu. Yani bir, bir videosunu izlemiştim birazcık da. Of. Abi. Şimdi bana iki, iki bölümlük yapacağım bunu. Yani iki bölüm veya üç bölüm yapacağım. Bence güzel, şunu böyle yaparak bul diyor işte. Bakın viski. Viski diyor köpeğimiz. Ay ne kadar tatlı. Ne yapacak acaba? Sıcak mı? Hı? Oo, uf. Oo. Of, ben bile kana dayanamıyorum ya. <laughs> Ama ya ben oyunu biraz gerçekçi yapsalarmış biraz daha kan fazla. Bir saniye arkadaşlar ya. Geçiyorum ben burayı bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, şunu seçelim bakalım bu neymiş. Hmm. Oy, oy, oy. Niye kızıyor acaba? Ben onu anlamadım da. Aa, ne oluyor? Şu facecam'da ayna gibi <laughs> kullanıyorum ya. Hmm. E, bayılttın. Na. Na. Ne yapıyor acaba? Ne? Arkadaşlar. Oyun çok fena bayağı. <clears throat> Of be. Bayağı öldürdü.
Bir saniye arkadaşlar, ben geleceğim. Döndüm arkadaşlar. Daha yeni geldim. Hmm, bu o bok var. <laughs> Büyük abdest var. Bakalım, tıkladık. Aa, bunda da bir şey yapıyormuş. Otuz. Evet, bizim adam da bayağı çakıyormuş. Ba! Çok tuhaf. Ne yapacak acaba? Merak ettim. Hı? Düşündüğüm şey olmasın lütfen. Of! Arkadaşlar. Ay. Ay, bu ne ya? Ben bunu oynayabilir miyim acaba ya? iki bölümde, üç bölümde ya. Vallahi. Hmm. Şimdi başka ne kaldı? Şurada bir tel var. Bu neymiş? Hortum sandım bunu. Aa, hortum varmış orada. Bizim adam hep ıslık çalıyor ama ya. Yakışmıyor bu adama. Sesi fazla gel- Ne yapıyor lan? Boğuyor. Bu nasıl bir oyun lan? Nasıl oyun bu lan? Nasıl oyun? Elektrik mi çarpacak acaba lan? Bence ben buraya geçiyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, oraya geçtim. Bakalım. Hmm. Bu arada Google Play'de ve iOS, yani iOS ve Android'de var galiba. Android'de var da iOS'ta var mı bilmiyorum. Şimdi burada bir çukur var. Buraya bakalım. Aa, oraya yaptı. Neyse. Aa, sosisli ister misin dostum? Sosisli. Sosisli. Bak ne kadar güzel. Gel bak. Ana gel bak dedim, baktı. <laughs> Ne yapacak yine acaba? Yüzünü... Evet, dediğim gibi oldu. Oğlum niye benim şuram acıyor ya? Hmm, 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 hmm. Dudağım acıyor. Ulan. Ne yapıyor bir de ya? Yakacak mı onu? Bir de yakıyor ya. Yaktın ya zaten yüzünü. Bizim adam çok çılgın ya. Çılgın bu arkadaşlar ya. Bu arada oyun artı yedi arkadaşlar. Yani yok artı dokuz arkadaşlar. dokuz yaş üstü, yani dokuz yaşından küçükseniz izlemeyin ve oynamayın. Şimdi başka ne olabilir? Bunu denedik, onu denedik. Şurada bir hortum var. Hortumu deneyeyim. Hortumda ne yapacak acaba? Ağzına su mu verecek? Boğulacak mı acaba? Yine bizim adam çaktı. Ulan sen ne kadar çakıcı bir adamsın ha. Çekici diyecektim. Çakıcı. İşte sesini kısacağım tableti. Yani oyun sesini kısacağım. Benim sesim gelmez o zaman.
Suyu açtı. Totosuna sokmuş. Patlar herhalde. Ben bakmıyorum, ben bakmıyorum, ben bakmıyorum. Bitti mi acaba bakayım. Bitmiş. Oo, ne oldu lan acaba? Videoda işte. Video izlerken bakarım. Kontrol için bakarım. Yine reklam galiba. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklamı atlattım. Aa, orada da bir yer varmış. Vay be. Camda ne yapacak acaba? Hmm. Cama geliyor. Orayı açıyor. İçeride bir şey var diyor lan. Ben ne yapacağımı anlamadım. Geldim. Uf, köpek ağlıyor orada ya. Yuh. Ya oyunu yapan psikopat herhalde ya. Oyunu yapan, oyunu yapan psikopat ya. Dur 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 dur. Dur, tablet düştü, tablet düştü. Ha. Bakalım ne yapacak. Bak tahmin ediyorum arkadaşlar kafasına böyle yapacak bak. Ya da tokatlayacak. Hmm, ne yapıyor lan? Arkadan da ses geliyor, kusura bakmayın, televizyon açmam gerekti çünkü. Bakıyorum hani bir yandan da şöyle bir saniye. Ha. Ne yaptı lan? Soktu oraya onu ya. Kalbine sok. Bizim adam ne kadar kötü biri ya. Benim gözüm mü kayıyor? Yo. Facecam'de bir sorun var. Ne yapacaksın acaba? Daha bir şey yapıyor. Sese bak. Duyuyorsunuz mu sesi? Adamın kalbine çiçek dikti, dikti la. Yuh. Burada saat şu anda hani şuradan bakın yani yirmi üç yani on bir on bir sıfır bir. Yani şu ağaca bakalım, tıklayalım ne olacak. Dur dur dur, şuna tıklayacağım bir saniye bir saniye. Çok merak ettim bunu. Bu ha bu artı bir şey. Hani bununla bir de çivi olabilir. Neyse ağaca tıkladım. Ağaç vardı. Şurada bir tane telefon gibi bir şey var. Onu da bakmak lazım aslında ya. Aa, onu aldı. Aa, çiviyi aldı. Abi. Ayağını oraya yapıştırdı. Diğer ayağını... Aa! Arkadaşlar dediğim gibi kana dayanamayanlar izlemesin, izlemesin. Allah aşkına izlemesin. Of. Bu ne ya?
Ben bile bakamıyorum. Kana dayanabiliyorum ama hani. Ulan, aa, şurada telefon var. Telefon merak ettim. Yok. Facebook'ta paylaşmayalım. Hani beğenmeyelim. Şurada telefon var. Telefonu ne yapıyor? Girdi telefon. Siz facecam aldım. Aa, bakmaya için gerek yok hani. Oyunu seviyoruz. Bakın ki arkadaşını arıyor galiba. Arkadaşıyla beraber güreş yapacaklar. Evet, güreş. Ama bu adamın güreş yapacağını sanmıyorum. <clears throat> beş dakika sonra diyor. beş dakika sonra diyor. İngilizce'ye çevireceğim. İngilizce'ye çevireceğim yani. Aa, arkadaşı geldi galiba. Anan, arkadaşı geldi. Ne oldu, ağlattın mı lan arkadaşını? Lan! Sniper'la gelmiş la. Öldü. Öldü. Kanlı kanlı nasıl yiyorlar onu? Bu vicdansız bir adammış, onu öğrendik arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Bulutlara tıklayabiliyoruz. Aa, bulut. Tıklanıyordu. Neyse şu arı kovanına bakalım. Tıklanmıyor. Aşağılarda bir şey var mı? Hani kaçırdığımız böyle. Aa, bu kutu var. Bakalım bu kutu ne yapacakmış. Bu galiba şey, şunu yaptı diye kızıyor. Köpeği bahçesine yaptı diye kızıyor. Ne yapacak? Lan! Bunu da yapalım. İkinci bölüme geçmek istiyorum. Yani bölümü bitirmek istiyorum. Bitti mi lan? Lan daha ne yapıyorsun? İşkence çektiriyorlar. İşkence. Of. Of. Geç Allah aşkına, geç geç ya. Geç dayı geç. E neyse arkadaşlar, ee, ben bunu yani bu birinci bölümü olacak. E, o yüzden şey yapmayın. Hani istiyorsanız bence ben bunu oynayamam, onu biliyorum da. E, yine de bakacağız yani. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle hani komik yani Minecraft dışında başka oyunlar biliyorsunuz arkadaşlar. Onları da bana söyleyip oynayayım yani sizler için videosunu çekeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla istiyorsanız videoyu ben, aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.